Sir Davos telefonda. Buyurun, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, ben Jon Snow için aramıştım. Lanet arkadaşları tarafından kılıçtan geçirildi. E, fakat gece üç beş nöbeti var. E, yani bir şekilde nöbete gitmesi gerekiyor. O yüzden acaba e, onu diriltmemiz mümkün mü diye soracaktım hocam.
Nekromansi yasak bir büyüdür. Uzun zaman önce bir kez yapmıştım ama şimdi yapabilir miyim bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Tamam, şimdi saçından bir tutam kesin.
Evet, kestim.
Şimdi gözlerinizi kapatın.
Tamam.
Lordumuzdan ışığın parlamasını ve karanlıktaki ruha yol göstermesini diliyoruz. Lordumuza ateşini paylaşması ve bu sönmüş mumu yakması için yalvarıyoruz. Karanlıktan aydınlığa, küllerden ateşe, ölümden hayata. Şimdi gözlerinizi yavaşça açın. Şimdi meftanın üstünü açıp bir bakın bakalım tam ölmüş mü?
Açtım hocam. Hocam ufak bir canlanma var.
Tabii şimdi bir seansta hemen şey olmaz, o birkaç güne dimdik olur. Bugün dinlensin, yarın üç beş nöbetine gidebilir.